Tadam! Hello, hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Her zamanki gibi bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki insanlarla videolarımı paylaşırsanız, onlar da kanalıma abone olursa gerçekten çok sevinirim ve şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün günlerden salı günü. Evet, bugün salı günü. <laughs> Ve biz artık yavaş yavaş kışa doğru ilerliyoruz. Havalar serinliyor. Yani soğuyor. <laughs> Ve kış geliyor. Siz ilkbahardasınız. Birazdan da yaz gelir zaten ve farklı mevsimlerdeyiz arkadaşlar. Yine de kısa bir bilgilendirme katmak istedim. Nalia neden kazak giydin diye soranlar olabilir çünkü. Arkadaşlar, bugünkü video biraz sohbet videosu. En sevdiğim videolardan biri çünkü Türkçemi pratik edebilirim. <laughs> Biraz yavaş konuşursam aslında arkadaşlar çok daha az hata yapabilirim konuşurken diye düşünüyorum. Ufak tefek hatalar olur tabii ki yine de ama yine de olsun. Siz beni anlıyorsunuz ya, sorun yoktur. <laughs> Arkadaşlar, bir şey demek istiyorum. İkinci bir kanal açmaya karar verdim. İngilizce bir kanal olacak. Kanal linki yorum kısmına olacak. Orada bir link tıklarsınız. İngilizce bilenler, bilmeyenler, herkese orada kanala tabii ki nasıl diyebilirim? Sizlere davet ediyorum demek istedim. Hatırladım kelimeyi. <laughs> Arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben aslında Türkiye'de yaşadım. Hani bilmeyenler için. Türkiye'de yaşadım. Türkiye'de okuma fırsatı kazandım ve Türkiye'ye gittim ve tabii ki hani çok farklı bir kültürdü benim için. Hani Türkiye'de daha önce gitmedim. Türkçeyi daha önce duymamıştım. Hiçbir Türk ile tanışmamıştım. Yani hiçbir Türk tanımamıştım. Ya ve gerçekten bambaşka bir ülke. Düşünsenize tam 6 yıl, 6,5 yıl önce Türkiye'ye gittim. Uluslararası İlişkiler bölümü kazandım ve Bolu'da okudum ve mezun oldum tabii ki. <laughs> Ondan sonra ülkeme geri döndüm. O yüzden zaten bu kanalı açtım ki hani Türk arkadaşlarım, hani çok sevdiğim bir ülkeden beni izlesinler, nasıl yaşıyoruz burada, işte bütün yaşam tecrübelerimizden sizlere yansıtmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden bu kanalı açtım. Tabii ki hani Türkiye'ye gittikten sonra, hemen sonra gider gitmez <laughs> Türkiye'de tabii ki farklı kültür ile karşıydım.
Ve şaşırtan şeyler çoktu. Yani beni çok şey şaşırttı. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Türkiye'de hani en çok neyi şaşırdım ya da hani şok bilen en çok neyi şok etti beni Türkiye'de. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar ve başlayalım mı? Başlayalım, olur. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, hani bunu her zaman söyleyeceğim. Türkiye'de hayvan sevgisi, hani hayvanlara olan saygı, sevgiyi Türkiye'de gördüm ve şaşırdım. Hiç daha önce böyle tarz şeylerle karşılaşmamıştım. Türkiye'de gerçekten sokak hayvanları sayısı çok. Çok sokak hayvanları var. Köpek, kedi ve insanlar onlara bakıyor arkadaşlar. Hani böyle mahalledeki insanlar bile gidip yemek alıp hani marketten mama alıp ve o hayvanları beslendiğini gördüm, şahit oldum Türkiye'de ve gerçekten bunu çok hoşuma gitti. Hatta keşke Mozambik'te, keşke benim ülkemde, keşke Afrika'da böyle de olsaydı dediğim şeylerden biri arkadaşlar. Kuşlar bile insanlardan korkmuyor. Düşünsenize hani kuş değil de ama bu tarz hayvanlar göstereceğim fotoğrafta. Bu tarz kuşlar hani insanları görünce böyle geliyorlar ve insanlara onlara yemek veriyor. Bu tarz hayvanlara burada hiç kimse yaklaşmazlar. Ama Türkiye'de bu hayvanları, kuşlar bile insanlara yaklaşıyorlar. Çünkü biliyorlar ki hani zarar gelmez, yemek verirler ve mutlu olurlar diye. <laughs> Ve gerçekten bunu çok sevindirdi. O yüzden gerçekten Türkiye'de hayvan sevgisi Türkiye'de ben de öğrenmiş oldum. Artık bahçeli eve geçtiğimize göre artık böyle bir hayvan sahiplenmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Türkiye'nin hayvan sevgisine hayranım ve çok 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 tebrik ederim arkadaşlar. Bunu vurgulayarak söylüyorum. İyi ki varsınız. <laughs> Türkiye'de başka bir şey beni şok etti. Hani mesela böyle büyüklerimize selamlaşma istediğimiz zaman hani böyle dedeler, nineler şey yapıyorsunuz ya, el öpme, hani el öpme kültürü Mozambik'te yok. Yani daha önce Mozambik'te hiç kimsenin elini öpmedim böyle selamlaşmak için. Ama ben Türkiye'de bunu gördüm ve tabii ki Türkiye'de olduğum için ben de tabii ki büyüklere böyle yapıyordum. Ne bileyim bir davetiye gittiğim zaman ya da hani yaşlı bir insanla aynı ortamda olduğum zaman diyelim ki benim arkadaşlarım el öperse ben de tabii ki öyle yapıyordum ve bana çok ilginç geliyordu. El öpme kültürü burada yoktur arkadaşlar. Hani biz genelde diyelim ki bizden büyük bir insan var ve biz ona selam vermek istiyoruz. Ne yaparız biliyor musunuz?
Bizde başka bir yöntem var. Sizlere belki farklı gelebilir. Bir şöyle yapayım. Şöyle hani biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Şöyle mesela geldim. Anneannem oturuyor. Ben ona selam vermek istiyorum. Biraz şöyle eğleniyorum şöyle. Mesela merhaba. İşte böyle yapıyoruz. <laughs> Biz de bunu yapıyoruz ama el öpmüyoruz. Daha önce tabii ki görmüştüm dizilerde, özellikle Brezilya dizilerinde de, Brezilya'da da bunu yapıyorlar. Ama tabii ki canlı canlı <laughs> görünce biraz ilginç oldu benim için. Banyodan yine çıktım. Ne denir? Saatler olsun. Bir markete gidiyorum. Kolay gelsin. Yemek başlamadan önce afiyet olsun. Yemek bitirdikten sonra afiyet olsun. Tabii ki afiyet olsun işte bon appetit ya da enjoy your meal diye İngilizce olarak böyle çevrildiğini düşünüyorum. Bunu söylüyoruz ama hani daha çok hani Mozambik'te yemeklerden yemeden önce ya da yemekten sonra mı? Ne zaman söyleriz ya? <laughs> Ben de unuttum. Ha, yemeği tam başlamadan önce afiyet olsun deriz. Ondan sonra başka demiyoruz. Yemek bittikten sonra demiyoruz. Bir de şey var sizlere. Ellerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık. Diyelim ki ayaklarımla herhangi bir iş yaptım ya da ne bileyim nasıl bir iş olabilir ki? Bilemedim ama bunu duydum bir yerde. Ne zaman söylenir arkadaşlar? Ayaklarına sağlık yazar mısınız yorumlarda? Duymuştum çünkü. Öyle yani bu tarz ifadeler var ve bizde maalesef yok yani <laughs> yok. Mesela bir dükkana girersem hani ne diyebilirim? İyi işler gibi. Hani bom trabalho Portekizce. Bu ne demek? İyi işler dilerim. Hani hayırlı işler gibi. Ama kolay gelsin diye bir ifade yok yani direkt. Şey de gördüm, bana çok ilginç geldi. Bir beyefendi askere giderken hani siz ona gerçekten çok büyük bir övgüyle ya da ne sanabilirim ya, askerlere ahırlama mı denir ya da görüşürüz güle güle deme şekliniz gerçekten çok güzel, çok özel. Mozambik'te kesinlikle yok. Yani mesela benim abim askere gitti. Askere gittiği zaman sadece bavulunu hazırladık. Gece akşam yedik, yiyoruz hep birlikte böyle güle güle demek için. Ondan sonra gidiyor yani otogara gidip otobüs binip gidiyor. Ama Türkiye'de hani sanki davulla böyle bütün arkadaşları davul ile dans ederler. Yani çok büyük bir olay yani Türkiye'de ben bunu gördüm. Yanılmıyorsam tabii ki. Bana biraz ilginç geldi.
Öyle. Devam edebilirim arkadaşlar. Telefon görüşmeler. <laughs> Artık benim de bir tane Türk arkadaşlarım var ve bunu artık biliyorum yani. Sürekli görüştüğümüz şimdi telefon görüşmeler gerçekten çok uzun sürüyor Türkiye'de. Neden bilmiyorum ama Mozambik'te telefon görüşmeler o kadar uzun sürmez. Hani insan arıyor. Merhaba, tabii ki selamlaşma oluyor. Ondan sonra hani çok fazla uzatmıyoruz. Arkadaşlarımla sohbet ediyoruz. Ayşe uyandı, onu almam lazım. Ayşe uyanmış arkadaşlar. Uyuyordu ama devam edebiliriz arkadaşlar. Türkiye'de telefon görüşmeleri gerçekten çok uzun sürüyor. Özellikle hani tam kapanacağız ya, hani tam kapatacağız ama hani biraz daha bir şekilde uzuyor orada olay. İşte tamam o zaman görüşürüz. Hani bye bye ya da hani bir şekilde uzuyor yani şimdi bilemem ama diyelim ki arkadaşım var, Hediye. Merhaba Hediye, izliyorsan Hediye'ye aradığım bir şey soracaktım. Hani ben de alışık olarak artık direkt konuya giremem. İlk önce Hediye merhaba, nasılsın? İyiyim. Annen nasıl? İyi mi? Aa, sağ olsun, ona çok selam ilet lütfen. Hava nasıl? Ondan sonra artık konuya giriyoruz ve ondan sonra ho acaba neyi aramıştım? Ondan sonra hatırlıyorum. Aa, bunu diyecektim. Öyle oluyor yani artık <laughs> ben de çok uzatıyorum. Sadece Hediye ile değil, çevremdeki herkes artık ne zaman ararsam biraz uzatıyorum. O zaman devam edelim arkadaşlar. Ayşe, sıradaki ne var? Görüyor musun? Ne var sırada? Fazla samimiyet. Yani Türkiye'de gerçekten arkadaşlar birbirinden çok samimi. Hani birbiriyle çok samimi. Hani diyelim ki selamlaşmak istiyorlar. Kızlar hani çok böyle öpücük atıyorlar. İki tane böyle iki tane öpücük sarılıyorlar. Öpücük oluyor. <laughs> Çok öpücük kelimesi kullandım. Neden? Çok fazla samimiyet var. Çok fazla sıcakkanlı bir şekilde selamlaşıyorsunuz. Erkekler de şöyle yapıyorlar bazen, böyle kafasıyla selamlaşıyorlar ve kafayla selamlaşma oluyor. Ondan sonra tabii ki onlar da sarılıyor bazen. Ve Mozambik'te hani hiç görmezsin. Hani bu tarz selamlaşma yok. Hani kafada ya da öpücük, erkekler yani birbirlerinde öpemezler. Hani böyle bir şey var burada. Öyle yani arkadaşlar, bana ilginç geldi. Hani benim kız arkadaşlarımla yani iki öpücük olur ara sıra da ama çok fazla böyle olmuyor. <laughs> Şimdi benim bir kız arkadaşım vardı.
Var yine de Mozambik'e geldi hediye. O mesela selamlaşmak istediğinde mutlaka beni sarılır, mutlaka beni öper. Ondan sonra yanaklarımda dokunuyor. Hani temas çok fazla oluyor aramızda. Bunu ben de fark ettim. Ama Mozambik'te bunu yok yani. Hatta insanlar biraz şaşırır ya. Aa, onlar acaba ne oluyor <laughs> diye merak edebilir yani insanlar yani arkadaşlar. Böyle bir merak oluyor. Ayşe! Ayşe de burada arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim mi Ayşe? Sırada ne var? <laughs> Aa, şimdi Ramazan ayındayız ya. Bu arada oruç tutan herkese umarım Allah inşallah dualarınız, oruçlarınız kabul olur arkadaşlar. Şimdi Ramazan ayında tabii ki ben Türkiye'de tabii ki Ramazan yaşadım. Yani oradaydım. Ve insanlar şey yapıyordu arkadaşlar. Hani insanlar değil, bunu demek istemedim. Sahur için bir tane beyefendi, bir çocuk aslında daha genç yaşlarında daha gördüm ben, böyle genç bir çocuk şey yapıyordu. Davul ile sokak sokak geziyordu ve davul sesleri çıkarıyordu. Hani davul şey yapıyordu insanları uyandırmak için, hani artık kalkın sahur vakti geldi diye. Aa, ben gerçekten bu ses ilk duyduğumda çok şaşırdım ama ne oluyor, bu ses nedir? Saat daha 4 ya da saat 3 ya da çok erken, neden bu kadar gürültü oluyor diye. Ama tabii ki Türkiye'de öğrendim ki bu ezan için, yok ezan değil, sahur için mantıklı geliyor bana şimdi. Çünkü şimdi bazı insanlar kalkamıyor. Telefon alarm bile koyarsın. Bazen uyanmayanlar var yani. O yüzden o sesle uyanmamak mümkün değil ve bence mantıklı bana sorarsınız. Ama Türkiye'de tabii ki ilk duyduğumda şaşırdım. Aa, bu ses nedir diye sordum yani yurttaki arkadaşlarıma arkadaşlar. Öyle hani Türkiye'deyken biraz böyle sürecimden bahsetmek istedim. Bana neler ilginç geldi. Biraz sohbet etmek istedim açıkçası. Oturup Türkçe konuşmak istedim sizlerle. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ayşe defteri yenmez bu zamanlarda. Ayşe gerçekten her şey ağzına sokmak istiyor. Ama çünkü bu hani dönemi diş çıkacak ya. O yüzden <laughs> ama bu olmaz, tamam mı? Temiz oyuncaklarını vereceğim sana birazdan. Onları yaparsın. Tamam mı Ayşe?
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Bir de arkadaşlar, ikinci kanal açmayı düşünüyorum. Açtım bile. Kanal link açıklamasında olacak. Orada gidip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. İngilizce bir kanalımız olsun dedim. Hani ne bileyim, bütün dünya izlesin. Sadece Türkçe konuşan değil, artık bütün dünya izlesin diye düşündüm. Bilmiyorum nasıl bir fikir. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Adios.